Bu arada. O yeni gelen mega kutuyu açacağım bir de. Ne karakter çıkarsa arkadaşlar Supercell ID'ye kaydedeceğim. 100 karakter çıkacak zaten. Hatta çoklu karakter çıkacak zaten. Efsane falan bayağı kromatik falan çıkarsa onu kaydederim ya da el postam oluştururum, kaydederim onu. Şimdi ultim doldu. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
Evi ona bir kapı açılır. İlla ki evi
Neyse efsanevi yapacağım.
Gelse ileride kalacak, sokağa mı atacağım kayınvalidemi? Ama ve lakin evini bulduğunda herkes evine gidecek.
Tamam. Başka kayınvalidelere de soralım, dinleyelim. Nurten'cim, bir haberin oluyor ki
Evet, ismim olsun.
gidemiyorsun ya.
Bu arada gerçek yaşım 10. Onu söyleyeyim, yaşım 10. 10 yaşındayım şu an. En son çektiğim videoda arkadaşlar, ilk çektiğim videoda arkadaşlar 8 yaşındaydım. Burada isme gayet iyi karakter çıkartmış. Şanslı isim bu. O ben boşa kullandım çünkü herkes noob ya, bot herkes. Ha, sen onu alırsan Colt. İçinden geçirim. Geçirim. Bak Colt. Yine mi Colt? Aldım abi. Onları alırsan Colt. Oğlum herkes Colt lan. Colt ya abi. Sen neredesin? Aldım. Oh yeah. Bir maç daha yapacağız. Daha sonra market falan açılıyor. Bu sefer gerçek insanlar var bu arada. Aa arkadaşlar birkaç gün önce fark etmiştim. Onu söylemeyi unuttum. Artık arkadaşlar Brawl Stars'ta hani ilk maç yaptığınızda şey oynatıyordu ya.
Başına gelse böyle bir şey, bir
Elmas kapmaca oynatıyordu ya. Şimdi arkadaşlar hesaplaşma oynatıyor.
Zor geliyor. Benim de başıma geldi. Öyle tabii canım.
Ama bütün kayınvalideler aynı şeyi söylüyor aslında.
Orada biraz donuyor. Nedense lag var oyunda biraz. Neden bilmiyorum.
Yani doğal olarak biz kendi annemizin yanında ki kendileri de kendi annelerinin yanında daha rahat ediyorlar.
Hiç de alakası yok.
Abi direkt mega kutu açacağım. Bakalım ne çıkacak.
Alakası yok.
Eğer güzel bir şey çıkarsa bu arada bayağı iyi olacak.
Gelene kadar eşim baktı hatta.
Var ya. Gelin lan ikiniz aynı anda açın.
Bunlar hiç
Problem Zaten biz de bakarız. Onda bir sorun yok.
Aldım bunu da.
Siz de sorun.
Sen kayınvalidenle mi oturdun ki sen hala?
Ya ben bu hesapta bayağı yani kutu kasarım falan.
Bir sene
Arkadaşlar burada yeni içerik fikri buldum. Bunu birçok YouTuber yaptı. İçerik yeni değil falan. Yeni içerik değil bu arada.
Sanki sen yaşadın.
0 kupada bir kutu biriktirip açacağız.
Ortaya. Damla'ya hak veren
Arkadaşlar.
biri var mı?
Abi diğer Brawler nerede ya? Diğer savaşçı nerede? Aha şurada. Barley mi o? Oğlum yanlışlıkla ulti attım.
Şimdi bu konuya hak veriyorum.
Neyse Barley alamaz zaten.
Ben eminim ki Nuray
Türk bu arada, ölüm bir şey yazıyor. Ya öldün çık dedi.
istemediğini belli ediyor. Ama şuraya takıldım.
Asıl sen öldün çık lan.
Mesela burada bir teşhir ürün muhabbeti dönmüştü.
Çık.
Dedi ki eşyalarıma ilk ben oturmak istiyorum.
Oh yeah. Hem şimdi mega kutu açacağız. Bakalım ne çıkıyor.
Benim sıfır olsun. O kadar sıfır eşyaya takıntılı bir insanın şu anda mesela demek o kadar da takıntılı değilmiş.
Hadi shop gel buraya.
Ailesi
Oh
Ha ben
tablo.
yeah. Ne çıkıyor?
Yani yaşıyor.
yaygara çıkardın ama tabii ailesi
İki yaz
Ya yine mecbur.
başka, tanımadığı
çıkıyor.
Ama mesela mecburiyet
insanlar.
Rosa çıktı be. Oğlum efsaneliği bekliyordum lan.
Bak ağzından da öyle bir şey çıktı ki evet sen de ailesi.
Rosa çıktı. Ha burada da bedava kutu var. Bakalım ne çıkıyor.
Ben şunu anlamıyorum.
Ha, bir şey çıkmadı.
Ailesi değilim derken benim annemin oturduğu koltuk şimdi zoruna mı gidiyor?
Rosa var bu arada, şansım var Rosa.
Tabii ki zoruna gitmiyor ama Gidemez de.
Ha burada da bir tane kutu var. Bakalım ne çıkıyor.
Benim annem her zaman, ben annemi her zaman başımın üstünde taşırım.
Bir şey çıkmadı.
Niye Furkan annesini başının üstünde taşımasın mı?
Tamam. Lan bir tane daha mı güncellenmiş?
Furkan
Şimdi mega kutu açtım, geri zekalı. Oha tekte 4 level oldum lan.
Bezdirdin gerçekten.
Ben bunu seçmem. Shelly seçmek istiyorum.
Ay size vallahi söz verdim.
O milyar IQ'yum abi. Neyse şimdi maça girelim.
Çocuk kendini el üstünde tutsun.
Bunu da bayağı bir kupa kasarız.
Tam burada Furkan'a iş düşüyor.
Bu da o yedek hesabımın yedek hesabı.
Yani o seni düzgün bir yere oturtması lazım. Evet. Damla da sana ona göre davransın.
Bu arada o yedek hesabımın ismini efsanevi koyacağım.
Burada eve yerleşmiş diyerek ben Nuray Hanım'ı hatalı buluyorum.
Değiştireceğim.
Annesinin o eve gitmesi gerekiyormuş ki gitmiş. Bunu bu kadar laf söz konusu etmesi gerekmiyor. Ki benim hatalı buluyorsun. Tabii ki. Bir şey söyleyeceğim ya.
Artık Brawl Stars oynatmıyor bu arada. Çok sıkıcı. Eski El Primo, bu arada Jessie değiştirildiğinden beri oynanışı azaldı. El Primo da eski El Primo git. Oğlum kaybettim lan.
Bak bana bir evlat olarak söylüyor.
Neyse eski El Primo gittiğinde de birçok kişi oynamaya bırakmıştı. Oynatıyor işte. Bir de burada büyük kutu var.
Ha, kapıya koyarsın yani.
Şunu oyuncu kutusuna geleyim. Kutuyu açacağız. Ama %100 karakter gelecek bu arada ondan.
Şimdi biz bakmaktan bahsetmiyoruz. Kayınvalidemin bir evi var. Kirada oturuyor. Ama ve lakin annemin şu an oturduğu ev satılan
Poco sağ ol. Sağ ol Poco. Cansu. Sağ ol Cansu.
Bling bling.
Yani şunu yazalım.
Öyle bir şey zaten yok. O sadece
Kızarım zaten öyle bir şey olsa.
Biliyorum kızacağını zaten.
Oha, bunu hiç kimse almamış mı maçta?
Yani zor gününde aslında güzel bir zor gününde yine oturmadı kıyamamış, elini açmış. Bugün ona sana hani demek ki var. Öyle bak, dinlemiyorsunuz.
Hala maç bitmedi mi lan?
Konuşturamıyorum sizi bile ben. İkinizin de sesi yüksek. Zaten bastırmaya çalışıyorsunuz birbirinizi.
Nasıl? Asmüps. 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 Gel lan buraya. Abi internet.
O kadar.
Evet kızdım, çok kızdım.
Tamam. Damla sen kayınvaliden de olsa ona da
İnternet çok kötü.
kapatalım. O zaman
El Primo o internet yüzünden kaçırdım ya.
Gelinime de şık diye beşi Ben de şuradan şık diye bir çeyrek çıkarım.
Neredesin lan sen?
Hadi tadımı yapalım.
Orada mı değil.
Son kayınvalidem bugünün noktasını koyacak olan kayınvalidem Nuray Sultan.
Burada mı değil. Abi şurada ikinci mi lazım orada? Oho aldım seni, oh yeah. Tamam. Kupa geldi. Ama dur bir daha da daha çok şey var. Yani büyük kutu bir şey çıkıyor ama çıkmıyor.
Ekmeği bilmiyorum.
Tamam.
Acaba
Bir şey çıkıyor mu? Çok elmas bunlar, niye bir şey çıkıyor mu dedim ya.
Güzel olmuş patatesi.
Nita da gelsin.
Çok güzel.
Abi, bir de şey var.
Yani değişik geldi bana.
Bundan da bir şey çıkmadı.
Bir tost ya bu, böyle tost olarak hoşuna
Tamam, hesaptan çıkacağım şimdi.
Güzel yani.
Üstünde beşamel sosu da var.
Hesapta hiçbir şey çıkmadı bildiğiniz yani.
Onu tattın nasıldı?
Sadece Rosa çıkmıyordan.
Yani yenebilecek tabak.
Hayır düşünsenize 6 yazıyormuş. 5 milyon karakter çıkıyormuş.
Beğendin mi? İyi.
Bu arada ki ben bu hesaba Squeak çıkmasını istiyorum. Baya güzel Squeak karakter bu arada. Favori karakterimden birisi. Diğeri de Byron. Başka Colonel Ruffs, başka karakter sevmiyorum tabii.
Kenarlar birazcık
Bence arkadaşlar hesap değiştirip geliyor.
gelen taraf
Arkadaşlar göstereyim, benim sadece iki hesabım var.
kızarmış beşameli falan mesela bir hiç olmamış.
Yani bu en fazla kupası olan. Şu an girdiğim ise yedek hesabım.
Köfteyi güzel yoğurmuş kim yoğurduysa ama Kenarları hafif tutmuş.
Yani gördüğünüz gibi hatırladığınız üzere o abi bedava şey yapmıyorum.
Açalım.
Yedek hesabım. Şey, yakışıklı gol karakteri bayağı güzel.
Köfte iyi yoğrulmuş.
Gördüğünüz gibi tavşan peni falan var.
Gerçekten. Kim yaptıysa bilmiyorum.
Şunu göstereyim dur.
Tamam, kızarmış.
Tavşan peni seçeyim.
Kızarmış. Ne yanığı var, ne yapışmış olması var.
Abi Shelly'yi yükselteyim. Yükseltmemişim. Bunu da yükselteyim.
Bunu kim yaptıysa güzel yapmış.
Bakın Rico çıkmış unutmuşum.
Güzel.
Başarılı.
Güzel, başarılı. Evet.
Yumurtasını Hadi son tabağına.
Güzel yapmış.
Her şeyi güzel dedi.
Yani kötü diyemem. Nursel Hanım bu da güzel olmuş. Şimdi iki tabak güzel.
Yumurta olmalı.
Tamam arkadaşlar, bu kadar video yeter zaten.
Pardon. İçini güzel yoğurmuş.
Hepinize görüşürüz. Bye.
Yumurta.